İsmim Ali Kemal Eğilmez. Buradan Sahabiye Medresesi içinde Kubbealtı Kitap Evlerinin sahibiyim. Yaklaşık 35 senedir bu mesleğin içindeyim. Buradan da emekli oldum aynı zamanda ama işi bırakmadık. Çünkü işimizi seviyoruz. Bizim işimizin veli nimeti öğrencilerimiz. Şu andaki ortamdan dolayı da sıkıntılıyız. Sıkıntılarımız 5-6 senedir daha vardı ama bu sene zirve yaptı. Pandemi dolayısıyla şu anda pek öğrencimizin gelip gitme noktası sıkıntılı. Malum evdeler ve uzaktan eğitime başladılar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesleğimizin sıkıntıları çok. Bilhassa ulusal marketlerimizde kırtasiye ürünlerimiz satılıyor. Ama menşeilerini pek fazla bilemiyoruz. Lakin biz işimizi yapıyoruz. Bizim işimiz kırtasiyecilik. Biz başka bir ürün satmıyoruz. Ama halkımız biraz ulusal marketlerimize daha fazla imkan tanıyor. Biz de meslek olarak senelerimizi verdik. Halkımızdan teveccüh bekliyoruz. Bizlere ilgi göstermesini.
Okulların açılmasını bekliyorsunuz değil mi 21 Eylül'e?
Gerekirse evet ama şu andaki bilim kurulunun alacağı bir karar doğrultusunda belki uzayabilir. O da sıkıntılı. Yani hastalığın seyrine göre hareket ediyoruz günlük. Eğer yasaklar tekrar gelirse malum evde kalacağız. Yani esnaf olarak bilhassa bu sektörde çok sıkıntımız büyük. Buradan devlet büyüklerimizden bizim sektörümüze başka bir açıyla bakmalarını, halkımızın da kitap kırtasiyeciye biraz daha teveccüh göstermelerini rica ediyoruz. Biz de esnafız. Bu vatana vergi de veriyoruz, hizmet de ediyoruz. Ortam malum, bu ortamdan dolayı da herkese geçmiş olsun dileklerimi sunuyoruz. İnşallah bu virüs ortamından, bu pandemiden ülkemiz tez günde kurtulur. Dilek ve temennilerimiz bu.